Merhabalar arkadaşlar. Cümleten iyi akşamlar. Bolu Abant'tayız sevgili dostlarım. Abant yolu üzerindeki orman çok güzel arkadaşlar. Araba talimi yaptık yine, buraya kadar sürdük eşimle. Böyle arkadaşlar. Yol kenarındaki ablamızın ürünleri. Arkadaşlar Bolu Abant'a yolunuz düşerse çok güzel. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nerelisin ablam? Buralı mısın?
Buralıyız.
Bolulu.
Evet.
Buradaki köylerden mi?
Nerede? Buralıyız yani.
He. Burada da bayağı köyler var ya.
Evet.
Baksana karalı çaydanlık. Değil mi? Karalı çaydanlık, kara ıbrık. Arkadaşlar abla koymuş. Şöyle tavşanları da göstereyim. Tevfik, tavşanlara bak.
Nerede bakayım?
Senin mısırın nerede? Soğuyor mu?
Yavru.
Baksana. Gözleri parladı çekerken.
Aa,
Barış, ne yapıyor tavşanlar? Mama mı yiyor oğlum?
hayır, yemek.
He, bak.
Ben bunları çok severim.
Evet anneciğim, gel.
Bak.
Akşam oldu oluyor.
Aa, akşam.
Ne oldu? Üşüdün mü?
Gözüm kanıyor.
Ateşin başında hiç üşümezdi <laughs> abla burada.
Taş açıyorum. Taşlar çok güzelmiş. Açıyorum.
Taşları atma anneciğim.
Taşlar çok güzel. Açıyorum hepsini.
Böyle arkadaşlar. Bolu Abant yolu üzerinde böyle oteller, restoranlar, böyle çok güzel şeyler var. Yeme içme yerleri var. Zaten Abant'a da az kaldı değil mi Tevfik? Kaç kilometre?
5 kilometre.
Çok az kaldı. Buraya kadar geldik. Su doldurduk arkadaşlar çeşmeden de. Burada çeşme var. Tek suyundan içtin mi?
İçmedim. Bakalım mı?
Tadına bakalım.
Abla iyi dedi suyu.
Evet. Doğrudur ama abla. Gel Barış. Barış.
Barış gel oğlum, mısırımızı yiyelim gel. Hadi anneciğim otur bak mısırını ye.
Isı çok sıcak.
Sağ olasın abla. Tamam soğumuş ama yiyebilirsin.
Oradan alırız Islak mendil falan da koyalım.
Ben tuz döktüm.
Tamam. Sen közlenmiş seviyorsun ha Tevfik.
Hı.
Seninkini de gösterelim.
Dur.
Bu da arkadaşlar közlenmiş. Barış seni arabanın içine oturtturayım mı oğlum? Orada yer misin? Çocuk üşüdü ya.
Gelsin.
Senin gömleğini giydirelim. Senin yok, senin kot gömlek var ya.
Gel, gel oğlum.
Tamam onu dur, otur otur. Kot gömleğini giy babanın. Heh. Dur otur anneciğim otur.
Çok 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 düşüyor.
Üşüdün mü tatlım sen?
Evet. Çok
Arkadaşlar bakın Bolu alabildiğince orman.
çok üşüyor.
Tamam anneciğim. Heh, iyi aklıma geldi. Heh. Heh, sok anneciğim elini sok. O seni tutar. Ah var ya, hırka almadım çocuğa.
Hı.
Tamam.
Oldu mu?
Üşümen geçti mi tatlım?
Evet.
<laughs>
Kapat kapıyı.
Kapat.
Doğru söylüyorsun.
İyi suyumuzu da doldurduk ya. Hadi ye tatlım, al elini. Elini al hadi mısırını.
Dur.
Hadi. Ben de şunu.
Elim yanar.
Ha?
Elim yanar.
Hayır soğudu ama artık o.
Dur. Tevfik. Isır bana ver. Isır bana ver. Beni
Tamam.
nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Ben bunu severim. Sarıyı severim. Ben tuz döktüm ısıra.
Hı hı.
Tuz dök.
Açamadım.
Dur. Sen de dök. Abininkini de dök.
Tamam oğlum ben dökerim. Hı. Merhaba arkadaşlar. Mısır yiyoruz.
Tevfik ısırı bana ver. Isırı, ısır. Hayır, hayır.
Allah Allah.
Maydanoz.
Anneciğim soğudu artık o bak.
Maydanoz.
Tamam. Alayım mı onları?
Soğudu.
Dur, dur.
<clears throat>
Maydanoz.
Ha?
Maydanoz.
Tamam böyle al.
Ya maydanoz.
Tamam, maydanozla veriyorum bak.
O maydanoz mu diyor?
Evet.
Ama bak Barış bağırma anneciğim lütfen.
Suya bak, akıp duruyor.
Kapanmıyor.
Evet. İşte böyle arkadaşlar. Baksana hep mısırcı buralar ya. Antalya'da böyleydi değil mi? Oldu. Görüşürüz. İyi akşamlar sevgili dostlarım. Görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Biz de mısırımızı yiyelim.